Evet arkadaşlar, şimdi kombimizin bar basıncı ayarını kontrol edeceğiz. Eğer basıncı düşmüşse ona su vererek basıncını yükselteceğiz arkadaşlar. Şöyle bakalım arkadaşlar kombimize. Bizim kombinin ayarları tabi bayağı bir altta arkadaşlar. Arkadaşlar bar basıncımız şurada. Gördüğünüz gibi bar basıncımız kaç gözüküyor? 1 gözüküyor arkadaşlar. Normalde düşük arkadaşlar. 1 ile 1,5, 1 ile 2 arası olması gerekiyor. Bizimki düşmüş arkadaşlar. Bunu yükseltmemiz gerekiyor birazcık bizim. Arkadaşlar bu basınçta kırmızı alanlar olmaması gereken basınç ayarları. Yani kırmızı alana geldiyse eğer göstergemiz burada olursa çok düşük, burada olursa çok yüksek. Bunu ayarlamamız gerekiyor. Yeşil kısım ise basıncın ideal olduğu miktardır arkadaşlar. Ama normal şartlarda en ideali 1 ile 2, yani 1,5 gibi, 1,5'a yakın, 1,5 civarı en ideali arkadaşlar. Zaten burada komple yeşille gösterilmiş ideal bölgesi burası diye. Arkadaşlar biz şimdi kombimize su vererek bu basıncı birazcık yükselteceğiz arkadaşlar. Basınç vanamız nerede arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. Bizimki arkadaşlar bayağı bir altta ve kırmızı olarak şurada arkadaşlar göstereyim şöyle. Kırmızı olan basınç vanası arkadaşlar. Bizim basıncımız 1. Bunu buradaki vanayı açarak arkadaşlar zaten çok kolay dönüyor arkadaşlar. Ben buradan açayım, basıncı da izleyelim aynı zamanda. Buradan arkadaşlar su vererek basıncımızı yükseltiyoruz. Evet, şu anda açıyorum ben yavaş yavaş. Kontrollü yapın arkadaşlar. Bir anda açıp da basıncı fazla getirmeyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben şu anda basıncı açtım ve yavaş yavaş gösterge yükseliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Birin üzerindeydi. Yukarı doğru yükselmeye devam ediyor arkadaşlar. Kırmızı bölgelere gelmesin arkadaşlar bu göstergeniz. Aksi takdirde kombiniz arıza sıkıntı çıkarır. Evet, şu anda bu yeterli olduğunu düşünüyorum ben. Dediğim gibi 1 ile 1,5 arasıydı arkadaşlar ölçümüz. Evet. Şu anda tekrar kapatıyorum ben.
Evet arkadaşlar, bu vanayı bizde kırmızı, bazılarında kırmızı olabilir, mavi olabilir, renk değişebilir arkadaşlar ama basınç su verdiğimiz, kombiye su verdiğimiz basınç vanası bu arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Kombinize su verirken dikkatli olun arkadaşlar. Fazla açarsanız basınç yükselir. Kombinizin basıncını kontrol etmeyi unutmayın arkadaşlar. Basınç biter, çok düşer basıncı ve bu sefer kombinin içindeki aletler susuzluktan yanar arkadaşlar. Size büyük sıkıntılar yaratır arkadaşlar. Kombinin basınç ayarı bu şekilde arkadaşlar. En ideali 1.5 ya da 1.5'un birazcık altı falan arkadaşlar. O şekilde kombinizin basınç ayarını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzda şunu da söylemeyi unutmayayım. Arkadaşlar bu vanayı sıkarken basınç bar vanasını, su basınç bar vanasını arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi kırmızı. Bu vanayı sıkarken iyice sıkmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Gerçekten sağlam bir şekilde sıkın. Çok da abartmadan tabii vanayı kırmayın. Aksi takdirde arkadaşlar su kaçıntısı olur, su sızıntısı olur arkadaşlar. Bar basınç ayarınız, yani şurası yükselir. Kombinize fazla su gider, basıncı yükselir, su akıtır. İçindeki aletlerin basınçtan dolayı arıza görmesine sebep olur arkadaşlar. Bu da size oldukça maddi zarar oluşturur arkadaşlar. O yüzden bu basıncı ayarladığımız vanayı, bar basıncını ayarladığımız vanayı, yani şuraya arkadaşlar kombinizin basıncını ayarladıktan sonra, suyunu verdikten sonra kesinlikle sağlam bir şekilde güzelce sıkmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi aksi takdirde maddi olarak size büyük sıkıntılar yaratabilir, çıkarabilir arkadaşlar.